فلا يحزنك قولهم إنا يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى.
Baştan güzel şey yapalım. Zaten güneş insanı insanı geri almamız lazım. Az daha, az daha.
على سيدنا محمد.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ashabına, ehli beytine sonsuz salat ve selam olsun.
Hilvan'ımızdan bir şehidimiz var. Allah'tan tabii ki ona rahmet diliyoruz. Sizlere de başsağlığı diliyoruz, kederli ailesine, yakınlarına. Evet, Halit evladımız yine bu memlekette binlercesi, on binlercesi, yüz binlercesi gibi bu ülkede yaşayan milyonlarca insanın huzuru, rahatı, güvenliğini sağlamak için kendini bu mesleğe adamış, çok onurlu, kutsal bir mesleğe intisap etmiş bir evladımızdı. Ve bizce tabii ki en kutsal görevlerden birisini yapıyordu. Çünkü milyonlarca insanın huzuru ve güvenliğini sağlamak, sınır boylarında veya ülke içinde şer odaklarına karşı bu ülkeyi bölmeye, parçalamaya, bizi birbirimize düşürmeye çalışan ihanet şebekelerine karşı her zaman uyanık olmayı gerektiren bir mesleğin mensuplarıdır. Askerlerimiz, polislerimiz, güvenlik kuvvetlerimiz, jandarmamız. Tabii ki bu görevin tehlikeleri var. Ama biz şuna da inanıyoruz ki, inancımız gereği bizim mukadderatımızda, alın yazımızda neyin olduğunu bilmiyoruz. Aramızdan birileri bir şekilde bir sebeple bu dünya hayatını tamamlıyor. Hepimiz bir gün tamamlayacağız ve inşallah Yüce Allah'ın bize vaat ettiği nimetlerle, sevdiklerimizle bir gün tekrar bir araya geleceğiz. Onlarla buluşacağız. Buna canı gönülden inanıyoruz. Bize düşen tabii ki kaybettiklerimizi arkasından üzülmekle beraber onları rahmetle, minnetle yad etmek ve ailelerinin duyacağı, hissedeceği bu gururu onlarla birlikte yaşamak. Çünkü onların ismi artık bu ülkede ölümsüz hale geliyor. Kıyamete kadar yine bu devlet, bu millet var oldukça onların ismi de yaşayacak. Çocukları.
Bu vesileyle Halit evladımıza Allah'tan rahmet diliyorum, sizlere başsağlığı diliyorum. Tabii ki geride bıraktıkları bizim bize emanettir. Bu emanete layıkıyla hep birlikte sahip çıkacağız. Onun çocukları bizim çocuklarımızdır. Bunun bilinciyle hareket edeceğiz. Allah onların şefaatlerinden bizleri mahrum etmesin diyorum. Tekrar.
Allah o güzel hüsnü şehadetlerinizi kabul buyursun. Bu şehidimizin sizden son isteği var. O da bu dünyadan ayrıldığı için artık gerçek yurda gidiyor. Son yolculuğunda komşuluk, akrabalık haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah helalleşmenizi kabul buyursun. Allah razı olsun hepinizden. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu, Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.